Gerçekten oy vakti geldiğinde gelin size oy vereyim şeklinde insanı kendine çekiyorlar. İşleri bitince de sırtını verip gidiyorlar. Yok yok, gerek yok yani. Bir Türkiye genelinde bir anket yapsın, asgari ücretle çalışmak isteyen var mıdır? Bu kadar. Açlık sınırı ne kadardır? 1500 küsürdür bildiğim kadarıyla. Açlığın sınırı. Bak millet 800 lira için toplanmışlar. Hepsinin çoluk çocuğu var.
Ekonominin dibe vurduğu Türkiye'de vatandaş gittikçe açlık ve yoksulluğa mahkum olmaya devam ediyor. Gelirin her geçen gün düştüğü, giderinse devamlı arttığı ülkemizde açlık ve yoksulluk gerçeği bir kere daha gün yüzüne çıkıyor. Açlık ve yoksulluk sınırı yine yükseldi.
Ülkenin yarısından fazlası yoksul. Bu çarpıcı tespitin sahibi hükümete yakın memur sendikası Memur Sen.
Bir yanda 80 milyona dayanan Türkiye nüfusu, diğer yanda 47 milyar lirayı bulan bankaların tahsili gecikmiş alacakları. Rakamlar acı tabloyu ortaya çıkarttı. Türkiye'de kişi başı borç neredeyse 600 lira.
TÜİK rakamlarına göre Türkiye'nin nüfusu 78 milyon 741 bin 53 kişi oldu. Nüfus artıyor, bir yandan da bankaların kredi ya da kredi kartlarından alacakları da artıyor. O rakam da 47 milyar lirayı buldu. Yani basit bir hesapla Türkiye'de yaşayan herkes 596 liranın üstünde kişi başı borca sahip.
Abi Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadeti ve anlamını biliyorum.
Eşheden la ilahe illallah, eşheden la ilahe illallah.
Peki Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadetin anlamını biliyorum.
Cennetin kapılarını açacak bir kelimedir bu bizim için.
Yani tam olarak manasını biliyorum.
Manasını bilmiyorum.
Kelime-i şehadetin manasını biliyor musun kardeşim?
Yok.
Biliyor muyuz hocam? Yani gerçekten şahitlik edebiliyor muyuz?
Şehadet getirmek tabii iyi bir şey ama nasıl yapıldığını en ufak bir şeyim yok yani.
Bugün cennete gitmek için ne yaptınız?
<laughs> Hayatım boyunca hiçbir şey yapmadım.
Vallahi abi hiçbir şey yapmadık ya. Yani.
Abi sabah erken kalktım, ezan dinledim.
<laughs> O hazır. Cehennemde yerim hazır ama cennete gitmek için hiçbir şey yapmadım yani.
Türkiye'nin tarikat ve cemaat haritasındaki en büyük yeri Nur Cemaati işgal ediyor. Bu büyük cemaat, kurucusu Said-i Nursi'nin ölümünden bugüne ondan fazla gruba bölünmesiyle de dikkat çekiyor. Türkiye'nin cemaat haritasında yer alan bir diğer grupsa Süleymancılar. Ege ve Akdeniz bölgelerinde güçlenen Süleymancılar, faaliyetlerini kurs ve okul talebelerine yardım dernekleri adı altında yürütüyor. Nakşibendilerin ise Türkiye'de öne çıkan iki grubu var. Bunlardan biri medyada da önceki yıllarda adı sıkça duyulan İskender Paşa Cemaati. Diğeri ise Nakşibendiliğin Halidiye kolundan gelen İsmail Ağa Cemaati.
Şu anda mecliste grubu bulunan siyasi parti sayısı 4. Ama şu an faal görünen toplam siyasi parti sayısı 95'e yükseldi. Kayıtlara göre sadece bu yıl kurulan siyasi parti sayısı 19.
Sayın seyirciler, imsak vakti tartışmalarına Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü de katıldı. Diyanet'in imsakı yanlış diyen Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır'a sert çıkan Cübbeli Ahmet'e bugün Bayındır'dan aynı sertlikte cevap geldi.
Dış güçler AKP'yi iş başına getirdiler. Ve ona bütün emirlerini tatbik ettirmek için 5 sene onu kullandılar. Evet. Bu 5 sene esnasında yapılan iş Haim Nahum Doktrini'nin taşeronluğudur.
Bugün ÖJT, Türk Telekom, yarın bankalar, öbür gün Halkbank, Petkim, otoyollar. Sonuçta şuraya gideceğiz. Ülkedeki varlıkların hiçbiri halka ait değil. Halk 3000 dolar yıllık gelirle yaşıyor. O varlıkların sahip bölümlerinde çalışıyor. Beyin takımında da yok. Türk Telekom'un 8 tane atama yapıldı, 8 de Türk değil. Türk mühendisler çıkarılıyor, yerine İngiliz mühendisler işe alınıyor. Sonuçta geldiğimiz noktada halk sadece hizmet sektöründe çalışacak. Hizmet sektörü dışında beyin takımında yer almayacak ama sonra burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu topraklar bizim. Bu tamamen boş bir noktaya gelecek. Yani bakacaksınız bu ülkede gerçekten çok yüksek binalar olacak. Gerçekten çok parlak otoyollar olacak. Çok iyi tesisler olacak ama biz sadece hizmet sektöründe çalışacağız. Bugün bakıyorsunuz Türkiye'de en büyük gruplar, biz yatırım yaptık yabancı ortakla. Ne yaptınız? Market açtık. Koyduk yan yana, içine de bir tane raf koyduk. Yabancı ortakla Fransız'da market açtık. Bu yatırım değildir. Ya piyasadan malı topla, 90 gün vadede rafa koy. Ondan sonra Türkler orada çalışsın, hizmet etsin sadece. Yabancılar işin kaymağını yesin. Bu yatırım değildir. Hangi ağır sanayi tesisi yapıldı son 4 yılda? Var mı? Var mı yeni bir havalimanı? Sadece devrediyorsunuz hakkınızı. O da fazla fazla parayla özel sektör geliyor, havalimanı yapıyor.